Herkese merhaba. Bugün minik projemizin frenlerini ve bujilerini değiştireceğiz. Şimdi bu araba, bu bizim ufak projemiz olacak. Bununla ne yapacağız? Bununla e, sağın solun eksiklerini giderip, şimdilik birkaç eksiği var. Önce muayeneye gitmesi lazım. Muayeneye gitmesi için de frenlerimizi değiştirmemiz lazım. Diskler bayağı bitik. Balatalar da bitik. O yüzden ne yaptık? Burada Brembo disklerimiz var. Brembo balatalarımız var. Ufak da bir titreme, rolantide bir titreme sorunumuz var. Onun için de bujilerimizi değiştireceğiz. İnşallah bujidendir. Değilse bobinlerimiz de değişecek. Öyle öyle sorunu bulacağız bakalım. Şimdi frenlerimizi değiştirmeye başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi bu on dörtlük jantları bunlar değişecek. Bunları muayeneden geçmesi için şu an bu şekilde. Jantlarımız hazır. Oğlum konuşuyorum şurada. Profilimiz daha güzel geçer. Muayeneden geçer. Bak disk gözükmüyordur büyük ihtimal ama bayağı bir dalgalanma var. Burada çukurlaşmış. Şu gözüküyor bak zaten. Bu disk bayağı kötü durumda ya. Ötüyor zaten. Balatalarımız ne durumda? Balata daha var gibi ama yine de komple değişecek. Şu, şöyle içine bakalım. Bir kaçak maçak yok. Güzel, her şey temiz gözüküyor. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> İnşallah diski doğru almışızdır. Bunlarda iki versiyon var. Bir A B S'li, bir A B S'siz. A B S'li olduğunu düşünüyorum. Ruhsat da adam akıllı gözükmüyor. Yani yazmıyordu. Ama A B S'li olması lazım. Yıldan dolayı iki bin bir üstü A B S'li diye yazıyordu. Bakalım deneyeceğiz. Aslında sökmüşken boyasak olurmuş ama o artık jant takarken olur. Şimdilik muayeneden geçsek yeter. Balatamız neymiş? Ferdo. Ferdo marka. Bayağı da balata varmış aslında. Bayağı iyiymiş. Bayağı sıfır balata ya.
Yani. Ama dalgalanmış.
Neyse. Ya disk, diskten dolayı işte ikisi de birbirini bozmuş. Mecbur değiştireceğiz. Bunu da buraya bağlayalım. Neden? Çünkü fren hortumuna e, yük binmemesi lazım. Bu işin sağlıklı yöntemi bu.
Şimdi fren hortumu demişken yanlış takılmış. Bak bu taraf burada gözüküyor. Bak buradaki kaliper takarken ters çevirip takmışlar. Hortum gerilmiş. Yani frende bir etki hissetmedim ama yani tehlikeli. Oradan hortumu çatlatıp boşalsaymış fren yağı, Allah korusun frenimiz boşalabilirdi. Neyse onu düzelteceğiz. Belki küçük disk almışlardır. Bilmiyorum, bakacağız. Acaba büyük disk yanlış alsak bile uyar mı?
Göreceğiz.
Deneyeceğiz. Bu da bak kemik yöntemiyle mis gibi. Aynı gibi. Büyük gibi ama yine deneyelim. Şimdi uyumak zorunda.
Aynı değil.
Harbi aynı değil. Daha büyük. Demek ki neymiş? A B S yokmuş. Sanki bir olur var.
Aynı lan, aynı aynı.
Sanki bir olur var. Deneyelim.
Aynı aynı.
Şey yok mu? Metre. Şey metre diyorum.
Aynı.
Şimdi bunu niye yapıyoruz? Bu diskin yeni diskin yerine tamamen oturması için, bu aralarda bir açıklık, şeylik, yamukluk olmaması için bayağı temizlendi şu an. Bu önemli bir detay. Anladım. Vidaları da yeniliyoruz gördüğünüz gibi hepsi. Arabanın aslında tutuşunda bir sıkıntı yoktu. Ama ötme yapıyordu işte. Ötme ile muayeneden geçmez. Hani adam bir frene bastığı zaman direkt ötecek. Ama tabii değiştirecektik yani. Bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum ama yine de değişecekti. Aa, oturdu. Yani demek ki büyük değilmiş. İyiymiş. Şimdi sırada balatalar. Bunlarda yanlış alma ihtimalim yok. Tek çeşit var. Eskisi yenisi. Çok fark yok ama eski olabilir. Yani yıllanmış bir balata olabilir. Değiştiriyoruz. Yatakları da sürdük ki güzel kaysın.
Bak bunun malzemesi de var. Orada orada asılı ama işte kim açacak, kim kullanacak, bir anahtar hallediyor. Bak alet burada. Alet bak. Her arabaya göre burada var. Ama kim uğraşacak? Mis. Olması gereken fren hortumu böyle dümdüz. Mis. Şimdi öbür taraf. Hadi bakalım. Şimdi bitti. Bak kablo tertemiz. Frenler tertemiz. Güzel oldu. Bakalım deneyeceğiz bunu. Rodajını yapacağız az sonra. Hadi bakalım o zaman kapatalım. Şimdi sırada bujiler var. Bunların altında. Arabada titreme sorunu var dediğim gibi. Bunu halletmemiz lazım. Yani titreme dediğim böyle debriyaj volan olacak kadar değil. Ufak bir sekme var. Büyük ihtimal bujiler. Zaten çıkarınca göreceğiz. Tık. Vallahi bir kırılırsa gittik. Markası ne? Beru Renault orijinal.
Renault orijinal.
Dediğim gibi her şey orijinal. Bu araba zaten yaşlı birinden geldiği için, önceki sahibi yaşlı bir insan. Her şey orijinal. Değişen parçaları da zaten hep servise değişmiş. Bık. Hadi bakalım çıkarıyoruz. Yani bir çıkar bakalım patlama var mı? Patlamamış da. Ne marka? Renault. Bu da orijinal.
Evet. <laughs>
İlk bujisi değil gibi sanki ama yani çok da kötü durmuyor.
Evet.
Ama orijinal değişmiş. Helal olsun. Bujiye kadar orijinal. Satalım ya bunu, değişensiz, taklasız, değişensiz Clio. Hayırlı olsun. yüz otuz milyar. Malum site ilanı giriyorum. elli bin lira tertemiz, emsalsiz, taklasız, boyasız. Değişensiz, hatasız. Ne varsa. Bakıyoruz. Bu da aynı. Çıkar bakalım. Bu da Renault. Orijinal. Bu arabanın böyle olması beni mutlu ediyor işte. Hiç kurcalamamış. Ama biz kurcalayacağız. Güzel.
Hep orijinal istiyorsun. Sen niye orijinal takmıyorsun?
Ben çünkü
Sen çünkü.
Hayır, ben orijinalden daha iyisini takacağım şu an.
Hadi canım. Tabii canım.
Bak bunlar çıkanlar. Bu yanıyor. Bu da bizim aldığımız. Bunlar Beru'nun Ultra Plus Titan serisi. Yerimiz bu şekilde. Takacağız.